Till I collapse. I'll be moving too fast. Got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance. You gon' see me end this.
Blitzcrank falan gelmişti lan geçen gün. Eleman iyi oynuyor ha.
Wild Rift'e hoş geldin.
Ben size söyleyeyim. Hmm.
Gözlerim kör olsa da gerçeği apaçık görebiliyorum.
Flash yeri bak yine dandik.
Minyonlar hareket geliyorum.
Sessiz adımlar.
İyi bari yürüdük. Kardeşim bak bu Lee Sin'i başka bir yerde göremezsiniz. Benden size söylemesi. Ki bir şekilde izlemenizi öneririm tabii ki. yüz yılda bir gelir gibilerinden bir gameplay göreceksiniz şimdi inşallah. Bu kostüm de zaten her yerde yok farkındaysanız. Buna üç bin T L para ödemiştik ya. Tövbe ya. A- aldığıma sevinemediğim kostümlerden birisi kendisi. O kadar zor çıktı ki. Üzüldüm yani çıkartamadığımız için.
Sıkı dur. Yeteneklerimiz çarpsın.
Burada gank atacağız bu arada.
Duyularını geliştir.
Bunlar bot pire, ben size söyleyeyim. Bak bunlar geçen gün de geldi. Vallahi bizi tokatladı bak. Bunu söylemekten hani gocunmuyorum ama bunlar vallahi bizi tokatladı.
Ve hızla değil. Sıkı dur.
İlk kan döküldü.
Helal Semi.
Şüpheye yer.
Ormanı döneyim geleceğim kardeşim benim. Bak taktiği gördünüz mü? iki saniye iki saniye arkadaşlar yapmayın. Bak bunları görün. Bak bunları görün. Lee Sin oynayınca otomatik böyle zeka seviyem yükseliyor, ben size söyleyeyim.
Gel, inançlarını sev.
Devam ka.
Takımından biri katledildi.
O zeka seviyem düştü galiba. B C'nin skillini yemeyelim de. Ah lan tutturdu zannettim. Dümenden flash gitti ya. Bizimki hemen öldü. Diana geldi mi diyecektim. Diana da buradaki. Kesemeyiz arkadaşlarım. beş olsak ma, ma, belki bir tane kill alınır.
Bugün zorlu bir sınav.
Enti yapabileceğimizi yaptık. <laughs> Çıkmadı ya. Oha lan.
Tehlike.
Daha iyi bir skill atış görmedim. Biz gittik. Aşağısı karıştı.
Merkezini sıkı dur.
Tamam, flash aldık.
Bir an bile harcama.
Gitme gitme.
Geri çekil.
Alır mıyız? Bizim bot lane'le geliyor ama. Konsolum duruyor ya. Hava niye bu kadar sıcak?
Takımından biri katledildi.
Biz de öleceğiz ki.
Son nefesin.
Anne.
Rakip katledildi.
Benim acil kill çıkartmam lazım, yoksa bizim early game yandı valla.
Bir rakibi katlettin.
Tam birini aldık.
İkide iki.
Tamam kardeşim.
Rakip katledildi.
Onu da alsak iyiydi.
Takımından biri katledildi.
Ben bu adamı fırlatırım da bizimkiler çok ayık değil ya.
Geri tehlike.
Sarı mı var üstünde, sarı? Tutturamadık.
Takımından biri katledildi. Büyülü grup ve dağ ejderi ortaya çıktı.
Diana yukarıda.
Üst kule saldırı takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Bunu da alalım. Buna vurun da.
Rakip katledildi. Takımın ejderi katletti.
Ben gidiyorum. Güzel takas.
Rakip takım büyülü grubu katletti.
Şimdi biraz daha hızlı oynayacağız.
Zorlu bir sınav olacak.
Morgana'yı da bayağı başıboş bıraktık. Adam bizim mavimizi de çalmış.
Geri çekil.
Anladım abi. Diana biraz tiltsin kanki sen anladığım kadarıyla.
Geri çekil.
Şunu keselim ya. Tutturamadık. Tamam.
Seriye bağladın.
Eee T F ne oldu kanks? Diana geliyor bu arada buraya. Gelsin, sıkıntı yok. N T yapacak bir şey yok. O T F buraya ulti ile gelecek. Sen giderken biz geliyorduk da. Şu item'ı alalım, öyle gidelim.
Korku zihnini bulandırır.
Korku zihnini bulandırır.
Güzel ulti attı şimdi, yalan yok.
Aman vermiyor. İkide iki.
Tamam, iyi.
Durdurulamıyor. Rakip şampiyondan uzaklaş.
Bunları aşağıdan kule alsın ya.
İnhibitör kulesi saldırı altında. Rakip seriye bağladı.
Sana gank atacak golü, bilgin olsun.
Tehlike.
Bak oyunu okudum, sana geliyor bak, ben sana söyleyeyim. Kardeşim bak bunları görmeniz lazım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bizim Ahri öldü.
Rakip aman vermiyor. Buraya kadar.
Geldim oğlum. Hepsini keseriz bak. Ciddi söylüyorum, keseriz onları. Şunu yemeyeyim.
Aman vermiyorsun. Takımından biri katledildi. İkide iki.
Kanka multimize gerek yok. Sakin ol ya.
Durdurulamıyorsun.
Diana nerede? Bak Red'inde kardeşim, oyunu oku.
Sessiz adımlar.
Red yok elemanın. Kalista arkada. Çok gitti lan.
Takımından biri katledildi.
O e, ejder gider bu arada.
Rakip durdurulamıyor. Ejder'e saldır.
Morgana'yı keselim bari diyeceğim de. Onu da kesemeyiz ki. Keşke gitseydim ya. Bizim voli de gelmiş ya. Devamını almaya çalışalım bari.
Rakip takım ejderi katletti. Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı. Rakip ezip geçiyor. Ezip geçiyorsun.
Anneni <laughs> geri alıp gelsem.
Rakip katledildi. Rakip kendini aştı. Üst kule saldırı altında.
Duramadık.
Kendini aştın. Buraya kadar.
Öldü. Dümenden oynadık.
Bu şampiyona saldır.
Dümenden.
Başla. Kule yıkıldı. Geliyorum. Destan yazdın.
Duyularını geliştir.
Baba kaçar kardeşim. Şimşek gibiyim ya. Aynen B C kardeşim benim.
Bugün zorlu bir sınav.
Aynen kardeşim benim, aynen. Aa, öldüm lan. Oğlum ya, bu hikayenin sonu böyle olmamalıydı ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Neyse.
Te Barondan uzaklaş. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Barona saldır. Geliyorum. Rakip takım Baron Nashor'u katletti. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Dümenden leş gitti ya.
Takımından biri katledildi.
Vallahi dümenden leş gitti. Burayı alamayız.
Tekniğin
T F şımarma.
sonsuz mücadele bizi.
Kuleye saldır.
Diana zeki ama farkındaysanız. Beni kesip Neş falan alıyor. Ne iş anlamadım.
Geliyorum.
Bir an bile harcama.
Diana'dan intikam alalım mı? T F ulti atar mı acaba?
Rakip katledildi.
Ama adam benden fazla golda sahip. Bilmiyorum ya, zor.
Sessiz adım.
Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Oha lan. Cidden oha. Bak gerçekten beni kesebiliyor, farkında mısınız?
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Ahri'yi de kesti. <laughs> Yazıklar olsun ya.
Rakip katledildi.
Tamam bak Ezreal base'i boz kankam. Çocuk bari ulti at.
Rakip katledildi. Mükemmel.
Sen bir git kardeşim, köyüne git.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi. Takımın Baron Nashor'u çaldı. Rakip katledildi.
Tekniğin kusuru.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Neyse. Kadim çıkıyor. Sal sal. Biz bir base'e gidelim ya. Sirçen'i de aldık. Nice.
Başla.
Son fight. Tedirgin bir maç.
Geri çekil.
Ya gerçekten ne olacağı belli olmayan bir maç. beş kişi buradayız. Üstüne Nash buff'ımız da var. Ama kanka niye böyle yaptın ki?
Takımından biri katledildi.
Bunu düşüremiyor muyuz?
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Bir rakibi katlettin.
Can çalmam, can almam lazım.
Takımından biri katledildi.
Of, seksiyiz ha.
Seriye bağladın.
Gel al bunu kardeşim benim. Smite yok ama.
Tehlike.
Tehlikeli bunu almamız ya şu an.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kessene şunu ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel. İyi iyi.
Rakip katledildi.
<laughs> Kanka dört kişi fight aldık, farkında mısınız?
Takımın kadim ejderhayı katletti.
İyiyiz ya bir tık. Ultimiz yok. Sıkıntı bu arada. üç kişi ölmüş bizim takımdan ya. Nasıl olabiliyor ki ya? Nash gidiyor bu arada.
Barona saldır.
Sonsuz mücadelemizi
Rakip takım Baron Nashor'u katletti. Aman vermiyorsun. Takımından biri katledildi.
Morgana da kalması kötü oldu. Bu takım birazcık sıkıntılı oynuyor ya.
Bu maçı nasıl kazanacağız biz? Birini aradan çıkartmam lazım. Şu an herkesi birebir de keserim ama. Ha şimdi sonrası önemli. Bak mesela midde şu Kalista'yı şurada keserdim ama ulti atarsam ölecektim.
Geri çekil.
Mücadelemizi.
O yüzden hızlı olup W atmam gerekti gibi. Adamlar Morgana almış ya bir de hani late'de şu an okey bir şampiyon.
Başla.
Kalista geliyor, şuraya bir pusalım.
Başla. Rakip katledildi.
Güzel.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Güzel. Şuraya dönmemiz lazım.
Geliyorum. Başla.
Bak sakın ölme bak. Sakın ölme, geleceğiz. üç kişi keseriz onları. Bak, öldü eşek ya.
Kule yıkıldı.
Sessiz akışa.
Takımından biri katledildi. Durdurulamıyorsun. Rakip seriye bağladı.
Anne. Anneciğim.
Buraya kadar.
Hızlı oynadık ama orada yaptığımız bir hata var. Zhonya'yı basacaktım. Hasar yedim ya. Dayananın ultisini yemesem okeydi. Ya her şey okey bak abi. Ölmeyeceksin ya Lux. Öldüğün için burada kardeşim bak maç uzattın ya. Ne diyeyim ki? Ölme Ezreal'cim, ölme. Öldün ki. Ya böyle bir şey varken ölmeseniz gerçekten çok mutlu olacağım.
Takımından biri katledildi. Takım ejderhaya saldırdı. Rakip aman vermiyor.
Bak bu da öldü. O da ölecek. Bari seni keseyim.
Geliyorum. Buraya kadar.
Tamam, birebir okey. Bir hata kapattık şu an. Kes şu Kalista'yı.
İkide iki.
Tamam güzel.
Bir rakibi katlettin.
Morgana geldi, kaç. Aman anne anne anne. Anne anne.
Rakip katledildi.
Tamam biri daha öldü. O da ölecek.
Rakip ikiledi.
Kaybettik sanki bir tık.
Son nefesini verdin.
Ben elimden geleni yaptım ya. Vallahi hani daha fazlasını yapamam. Ah.
Başla.
Tamam, şunu satma zamanı geldi. Aslında bu gerçekten güzel bir item. İşlevleri değiştirelim. Bitme ya.
Rakip katledildi.
Bitme ya. Bitti ya. Oğlum nasıl kaybettik? Emeği geçen herkesin eline sağlık. Ne diyeyim ya, kaybettik maçı. Kötü. Kötü oldu. Neyse, güzeldi, keyifliydi. Umarım sizler de aynı düşünce içerisindesinizdir de. Sonuca yönelik bir, bir şeyler yapmış olalım. Sapık keşiş yaktı bizi ya.